Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir ev turudur. <laughs> Bu ev turunda olabildiğince çekmeye çalışacağım. Detay hala bitmemiş bir ev turu olacak ama yine de nerede ne var, nasıl olacak hayal edip anlatacağım size. Ama çoğunluğu bitti. Artık evi göstermeye geçiyorum. Hadi başlayalım artık. Vloglardan izlediyseniz anlatmıştım. Bu arsayı Şeref babam önceden almıştı. Sonrasında müteahhite verdi. Müteahhit de ikiz villa yaptı. Şöyle 1 ve 2 olacak şekilde. Önleri birinin bu tarafta, diğerinin arka tarafta. Bu ikiz villayı birini Şeref babama vermişti. Diğerini de Şeref babam kendisi satın aldı. Birinde kendisi oturacak, diğerinde de biz oturacağız. Allah nasip ederse. O yüzden bu evi size göstermek için çekiyorum. Yaza bitmiş olur. Hatta 2 aya müteahhit biteceğini söyledim. Şöyle uzak çekim yapalım. Şurası, şuranın bir sokak arkası deniz zaten. Denize yürüme mesafesi 5 dakika. Çok güzel o yüzden. Çok sessiz, sakin. Burası Kocaeli, Karasu Kocaeli'deki yer. Kapı girişimiz aslında şu evle aynı. Bu evi de aynı müteahhit yaptı. Şu şekilde olacak. Yine daha önceden belki görmüşsünüzdür. Yine aynı şekilde kapı girişimiz burası olacak. Buradan gireceğiz. Bir tanem lütfen. Buradan gireceğiz. Şöyle ilk bizim ev karşılıyor. Sonrasında da arka tarafta da Sevil annemlerin evi olacak. Şurada çimenlik olacak burası. Full çimen olacak ve şurası da havuz olacak. Havuz göründüğünden bayağı büyük bu arada. Çünkü yani derinliği de çok fazla. Etrafını mutlaka kapatacağız. Allah korusun, çünkü küçük çocuklar falan var evde. Sıkıntı olmasın diye. Şurası balkon. Balkonu ama büyütmemişler. Biz birazcık daha, ben balkonu büyütsün istedim. Şu yeşillik alan bir tık azalacak ama zaten şurası yeşillik olacak. Şurası full çimen olacak. O yüzden şu balkonu bir tık daha büyütsün demiştim ama bu kadar bırakmış. Herhalde büyütecek mi, sonradan mı yapacak bilemedim. Ama bu şekilde büyütsün diye konuşmuştuk müteahhitle. Bakalım yine ona bir hatırlatacağız. Normalde evin girişi şu taraf arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bugün hafta sonu olduğu için çalışanlar yok. Şurası benim kapım. Şurası da Sevil annemlerin kapısı olacak. Buradan yani dışarıdan geliyoruz ve şuradan giriş yapıyoruz. Hemen girelim eve ama balkondan girelim. Burası da balkon ve havuz. Şöyle balkon direkt içeriye giriyor zaten. Burası salonum. Amerikan mutfak olacak salonum. Şurası mutfak alanı. Şöyle bir L olacak tezgah burada. Camın da olması çok güzel. Ben çok seviyorum mutfakta camı. Çok tatlı bir şeyler yapacağım, böyle perdeler vesaire dizayn edeceğim.
Şurası TV ünitesi tarafı gördüğünüz gibi. Burası kapı. Kapıdan girişte TV ünitesi olacak. Burası da salon. Birazcık daha geri gidelim. Şuradan daha net gösterebilirim. Gördüğünüz gibi. Şöyle ikili L, evimdeki L, yazlıktaki L olmaz. Çünkü şurayı kapatır gibime geliyor. Artık burayı nasıl düzeceğim, nasıl yapacağım bilmiyorum. İstanbul'daki evdeki koltukları kaplatıp buraya getirme planım var. Böyle ikili koyabilirim koltukları. Onu bir düşündüm ama benim koltuklarım, İstanbul'daki koltuklarım oldukça büyük. Hani burayı kapatır mı, kapatmaz mı emin değilim. Şurada bir camı olacak. Bu camlar bu arada bayağı büyük. Ve burası da balkon olacak. Salonumuz bu şekilde. Salonda burası 3 katlı bir ev. Burası tuvalet. Buraya çamaşır makinesi de koyacağız. Kurutma sığmaz ama buraya diye düşünüyorum. Çünkü bayağı dar. Şuraya lavabo ve tuvalet gelecek. Şu şekilde. Burası birazcık daha böyle ardiye gibi ama tuvalet olmazsa olmaz bence ilk katta. Çünkü yani bir daha üst kata çıkmak vesaire çok zor oluyor. Gerekli. Şöyle asma tavan yapmışlar. Şurayı çok güzel yapmışlar bu arada. Çok severim bu tavanı. İstanbul'daki evime de böyle tavan yaptırmak istiyorum ama tabii şu anki aşama değil. Evet, şimdi ilk kat bu şekilde. İkinci kata çıkıyorum. Şöyle. Merdivenli olduğu için mutlaka bir koruma taktıracağım her yere. Şuraya, buraya. Çünkü uyanıp Allah korusun inmek ister, çıkmak ister Eralp. Bir de şöyle planım var. Şuraya güzel bir tablo olabilir, saat olabilir. Şu duvarları da kullanmak istiyorum. Şöyle burası birinci kat. Burada yine bir banyo olacak. Duşakabin ve banyo. Burası benim yatak odam olacak. Burası misafir odası diye geçiyor ama belki Eralp birazcık büyüyene kadar burada hani beşiğini, yatağını buraya koyarım diye düşündüm. Burada çünkü yanımda olsun istiyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdilik böyle bir planım var. Odalar oldukça büyük arkadaşlar. Geniş. Yani benim evimdeki odalardan çok çok daha büyük. Özellikle yatak odasına bir bakar mısınız? Normalde müteahhit, burada da iki cam var. Aydınlık güzel yani. Şöyle dışarı baktığımızda burada hep böyle villa tarzı evler var. Çok güzel. Şöyle direkt önüm açık. Muhtemelen sene yaza kadar da orası da dolar diye düşünüyorum. Bu arada şöyle olacak dışı işte. Aynısı olacak bizimki de. Sonra devam edelim.
Burası dediğim gibi yatak odası. Burada kalacağız ama burada önceden şey yoktu. Ebeveyn banyosu yoktu. Biz ekstradan müteahhitle konuştuk. Ekstradan bir ücret ödeyip buraya bir de ebeveyn banyosu yaptırdık ama çok küçük oldu. Yeterli. Buraya sadece bir duşakabin koyacağız. Şimdi üst kata çıkıyorum. Üçüncü kata. Evet, burası yine burada da bir tuvalet banyo var. Buranın banyosu daha da geniş. Burası bir oda, burası da diğer oda. Muhtemelen çocuklar büyüyünce Özgür daha şimdiden burası benim odam <laughs> dedi. Şöyle çatı katı çok güzel bir oda bu arada. Çok tatlı bir oda. Güzel bir yatak alırız onu da. Burası da balkonu. Balkonu tabii kapatacağız. Şu an için oldukça tehlikeli gözüküyor. Demirler vesaire gelecek ama şöyle olacak işte arkadaşlar. Yani şöyle olacak ama yine de tehlikeli. O yüzden burayı mutlaka kapatırız diye düşünüyorum. Yine balkona buradan diğer odaya geçiş var. Burasını da Eralp'in odası diye düşündüm. Tabii şu anda dediğim gibi şey değil. Küçük, büyüsün Özgür'ün kadar olsun. Öyle artık buraya <laughs> transfer olur. Şu anda benim yanımda dursun istiyorum. Bu şekilde iki oda var. Çok tatlı bir üçüncü kat burası da. Şöyle devam ediyoruz. Bu şekilde evimiz. Şimdi Sevil annemin evini de böyle şöyle bir göstereyim. Zaten planları vesaire aynı. Havuz tarafı farklı. Onları göstereceğim. Düşmemek için de dikkatli davranıyorum. Yani şey konusunda sizden öneri bekliyorum. Acaba şimdi ben zaten İstanbul'daki salonuma yeni bir eşya alacağım. Yeni bir salon takımı alacağım. Ama onu bu yaz yapmayacağım. Yani önümüzdeki yaz yazlıktakileri buraya taşıyacağız. Onlarla idare edeyim diyorum. Bir sonraki yaza o eşyaları, İstanbul'daki koltuklarımı buraya getireyim diyorum ama koltuk kaplama oldukça pahalı olduğu için yani yeni koltuk takımı almak daha mı mantıklı yoksa ne yapsam onları bilmiyorum, bana fikir verin. Ama İstanbul'da yeni bir koltuk takımı kesinlikle alacağım. Bu yaz değil, bir sonraki yaz. Neden? Çünkü birincisi <laughs> gerçekten her yaz böyle bir yeni bir ev düzmek oldukça maliyetli ve yorucu. O yüzden bir yaz idare edeceğim ama bir sonraki yaz almak istiyorum. İkincisi Eralp'in tuvalet eğitimi vesaire bir tamamlansın. Birazcık daha büyüsün, laftan anlaşılır hale gelsin. O zaman inşallah yaptıracağız. Bu arada bu havuza şey de taktıracak. Yani istersek ısıtmalı havuz da yaptırabiliyoruz. Kışın belki ısıtmalı kullanabiliriz. Şurada da kombi tarafa gelecek. Şuraya nasıl yapsam, nasıl değerlendirsem bilmiyorum. Henüz daha karar vermedim. Yani bir de ev tam böyle bir boyansın, bitsin. O zaman daha net anlayacağız.
Şimdi Sevil annemlerin evine geçiyorum. Dediğim gibi burası benim girişimdi. Burası da Sevil annemlerin girişi. Tek tek burayı da şöyle bir gösterirsem. Burası arka tarafta kalıyor. Şöyle yeri şu şekilde, balkonuna bakar mısınız ne kadar büyük. Benimkini oldukça küçük yapmış. O yüzden biz büyüt dedik. Bir de benimkinin şeklinden dolayı şöyle düz. Bu daha yatay. Yani direkt havuza manzaralı bir balkon olmuş. Çok güzel olmuş. Şöyle bir alan burası. Burası mutfak alanı. Sevil annemin salonunun şöyle mutfak alanı. Şuraya televizyon gelecek değil mi anne? Sonra şuraya koltuk gelecek. Sen evdeki koltukları mı getireceksin? Ne planladın? Daha karar vermedin galiba.
Onları da getireceğim, onları odaya koyacağım.
Ha.
Buraya köşe koltuk alacağım.
Yeni alacaksın koltuk. Evet. Buraya yeni köşe koltuk alacakmış anne. Sonra devam edelim şöyle. Yukarıdakiler de aynı diye düşünüyorum. Evet, yine burada da bir banyo tuvalet. Şöyle genel bir göstereceğim. Burası yatak odası. Şuradan böyle. Yine buraya da bir ebeveyn duşakabini yaptırdılar. Bizim gibi. Burası da misafir odası. Ve son olarak 3. kata çıkıyoruz. Yine çatı katı yani. Evet, aynısı. Burası bir oda. Burası da diğer oda. Yine burada banyo olacak. Çok tatlı. Buranın da şöyle bir manzarası var. Şöyle. Bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir evleri. Vallahi biz çok beğendik. Gerçekten her şey de istediğimiz gibi gidiyor. Çok aksilik yok Allah'a şükür. Özellikle gerçekten evi yapan abi çok çok iyi niyetli biri. Sağ olsun, ne desek <laughs> tamam diyor. Yani o şekilde evleri tamamlıyor işte. İnşallah 2 aya teslim edecek. 2 ay sonra zaten böyle hani bilmiyorum, belki bir temizlik firmasıyla anlaşıp sonradan kendim yine detay temizliğe gelirim. Belki çok <laughs> heveslenirsem yine kendim temizlerim. Yazlıktaki evi biz kendimiz temizledik Murat'la. Çünkü çok hevesliydik ve küçüktü. Ama burası çok büyük. 3 katlı bir ev.
O yüzden bunu nasıl temizleriz bilmiyorum. O zamanki durumumuza, enerjimize bağlı açıkçası. Şimdiden ona karar vermedik. Bir bitsin ev. Sonra zaten bitmiş halini size göstereceğim. Şimdi bir başka villa turu daha göstereceğim. Bunu göstermemin sebebi bizim müteahhit aynı evi buraya da yapmış. Tabii burası denize çok daha yakın. Çarşının direkt dibinde olan bir ev olduğu için bir tık daha lüks diyebilirim. Şimdi o evi göstereyim size yapılmış halini. Bizimki de buna benzeyecek ama bunun böyle bazı detayları tabii daha lüks. Normalde biz ayrı kapı yapmıyoruz ama ayrı olsaydı şöyle paravan çekecekti. Yine bu da ikiz villa çünkü. Şöyle bir paravan çekecekti. Şuradan yürüyecektik ama bizde paravan yok. Direkt kapıyı açınca direkt bizim bahçeye ulaşıyor yani. Şunların olmadığını düşünün. Yine önlü arkalı ikiz villa dediğim gibi. Buranın palmiye ağacı falan da var. Muhtemelen <laughs> bize yapmayacak palmiye ağacı ama bu evin fiyatı, baba bu evin fiyatı ne kadardı? Burası çok güzel.
İçeriye bakamayacağız.
Şöyle.
Üstten açmışlar bunu.
Buranın bahçesi çok güzel. Direkt şurası deniz bu arada. Direkt çarşının içi burası. O yüzden de birazcık pahalı ama bence bizim evin konumu açıkçası daha güzel. Çünkü daha böyle insanlardan, kalabalıktan uzak. Şimdi burada mesela havuza gireceğiz. Şurada evler var. Yani her yerden görünüyor. Bizim orası da yine her yerden görünüyor ama yani 3-5 ev var. Burası çok kalabalık.
Şeyi demek bak.
Artık böyle zaman geçtikçe daha böyle şey istiyorsun.
Diyoruz ki aşkım. Bizim kapıların önüne de böyle beton koyacak ya. Ayırmasın ortayı diyoruz. Böyle boydan boya olsun.
Ayakkabılık koyarız işte.
Heh.
Gerçi sığar mı bilmiyorum da kapılar yan yana. Olsun bence de birleşsin.
Yere ara bırakmasın, daha uygun olur.
Giriyoruz. Şöyle bir taşlı alan var.
Burada kapılar beyaz.
Tabii bizde mesela böyle bir ünite olmayacak değil mi?
Yok.
Buraya şöyle bir ünite yapmış. Bak anne, yerler çok davarlı değil.
Özgür yukarı çıkar mı?
Yani güzel duruyor.
Annem beğenmedi.
İşte böyle büyük fayans istiyor.
Çok beğendim. Çok beğendim.
Bak bu güzel mesela.
Büyük olması değil mi?
Tabii böyle büyük olacak, evet. Sonra buranın böyle mutfak dolapları mavi.
Aa aşkım bu çok güzelmiş bu.
Anne ben bunu çekip gösterdim ya adam.
Bence güzelmiş bu.
Evet, bu mermeri çekip gösterdim. Bu mermer çok güzel. Ama biz böyle düz kapak istiyoruz. Böyle alengirli de değil. Dümdüz bembeyaz istiyoruz. Annem de ben de. Yine beyaz bir fayans istiyoruz.
Bir şey söyleyeyim.
Şöyle burası tam.
Arıtma mı koymuşsun? Arıtma mı?
Ha, lavaboya bakar mısınız evyeye? Tabii burası bir tık daha lüks bir şey olduğu için. Aa, su var.
Aa, bunlar da sabunlu. Sabun da var mı?
Bak buradan ısıtıyorsun suyu bak.
Ay ne kadar güzel.
Onlar ne Murat?
Bunu açtım ama su tazikli değil herhalde.
Anne peki bizim merdivenlerimiz böyle siyah mı olacak?
Hayır, beyaz oldu.
Beyaz mı olacak?
Dedik ya beyaz.
Beyaz değil de böyle kremsi böyle.
Anne, anne. Bardağı yıkıyorsun oradan. Koyuyorsun bardağı.
Ha, dur bakayım, burada biberon falan yıkıyorlar.
Ne kadar güzel.
Şöyle koyuyorsun değil mi? Şöyle.
Taziği çok iyi de.
Baba buradan fışkırsın.
Oyuncak gibi.
Buradan fışkırsın.
Biliyorsunuz gibi söylediğim gibi bizim evde de burada tuvalet vardı. İşte bu kadar tuvalet. Aslında kötü değilmiş ya fayansa. Baksana anne. Ben beğenmemiştim ama güzel duruyor ya.
Güzel kız.
Güzelmiş. Yani banyo direkt bu şekil olabilir. Ne diyorsun?
Aa, güzel, çok güzel.
Değil mi?
Bunlardan vereceksin.
Heh.
Aa.
Şuraya şey.
Aa, Özge çok güzel bence.
Çok güzelmiş. Bunu direkt Ramazan abiye çekeyim atayım. Buraya çamaşır makinesi anca gelir. Kurutma olmaz. Bir tek çamaşır var. Çamaşırlık içeri.
Kurutmayı üst kata koyacağım.
Bir de orayı çıkaracağıma asarım. <laughs>
Yok, kurutma oraya sığar ki.
Nasıl sığar?
Ha, sığmaz.
Nasıl sığacak Murat?
Çamaşır makinesini sağ tarafa dayarsan sığar.
Şuraya değil. Şuraya çamaşır makinesi. Şuraya çamaşır makinesi mi?
Sağ tarafa dayayacağım kapağı yine.
Çıkacağım yukarı.
Bizimkiler de böyle sarı mı olsun?
Yok sarı olmasın. Çok çirkin bu sarı.
İşte onu söylememiz lazım.
Baksanıza.
Özgür yapma kızım, çok ıslandı oralar. Kapat. Gel. Gel.
Bizim mesela burası balkondu. Burada balkon bu tarafta. Bizim bahçeye buradan açılıyordu. Burada buraya. Değişik değişik farklılıklar. Vallahi ünite çok hoş duruyor. Şöyle iniyor, çıkıyoruz şimdi.
Yerin hazırlamış. Hazırlamış aşkım, yanlış yapma.
Bizim de böyle suluğumuz olacak.
Yok.
Hazır anne onları
Ya niye?
Şöyle ışıklar, aplikler koymuş. Şöyle.
Yok, güzel bundan olsun. Ben de çok beğendim.
Hamam tası koymuş.
Hamam tası mı koymuş?
Hani çekilsene de bir.
Aa, aa, çok hoş.
Ne kadar güzel değil mi?
Buranın banyosu çok güzel.
Çok güzelmiş gerçekten.
Bizim banyoda mı böyle olacak?
Yok. <laughs> Yürü. Güzel yapmış adam.
Özge tamam, bu taşlar değil mi?
Bu taşlar çok güzel ya. Beğendim.
Ben de çok beğendim.
Beğendim yani.
Böyle olsun. Banyo taşını hiç karıştırma.
Bana.
Baksana ebeveyn banyosuna.
Diğer taşları da açsın bakalım. Ona göre bakarız.
Tabii bizim burada balkon yoktu.
Bizim ev o kadar büyük değil o yüzden.
Bizim odada hemen hemen bu kadar var.
Balkonun manzarası.
Şimdi balkonun manzarasını da göstereyim size. Bu evde hala satılık galiba, değil mi? Herhalde 9,5-10 milyonu vardır bu evin arkadaşlar. Şöyle. Yok yok, bu şey güzel ya. Taşlar güzel. Taşlar, banyo taşları çok güzel ya. Beğendim.
Bak buraya da koymuş oğlum şimdi. Adam vay anasını çok
Burası çok iyi.
çok güzel. Ya baksana şu
Buraya lüks yapmış bayağı. Bakar mısınız manzaraya?
genişliğe bak. Bak oğlum deniz. Çok iyi. İşte önüne bir şey yapılırsa kötü.
Tabii yapılır. Boş kalmaz. Otel var şurada.
Bir de şu şeyler kötü işte şunlar var.
Evet, onlar kötü.
Ya belediyenin bunlara bir el atması lazım aslında.
Şu evler de güzel bak Murat.
Ha şu şeyin evi işte. Yok değil mi?
Onun önündeki ev. Şu arkasındaki ev akrabanızın evi. Çok güzel burası.
He?
Çok güzel.
He.
Şu ışıkları açsana da bir.
Işık açık.
Açık onun bunları balkonun ışıklarını diyor.
Nerede açılıyor ki? Buradan mı?
Baksana buraya da hamam tası koymuş anne. Hamam tası mı bilmiyorum da bunun adı ne. Bu şekilde. Evet, yazın artık taşınma işlemlerimi, bütün temizlik vesaire bütün vlogları paylaşacağım. Takipte kalın. Videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.